Yeter diyorum, yeter diyorum. Instagram yok. Şimdi ne oldu biliyor musun? Başımıza gelen. Heh, Instagram zaten yok. Biliyorsunuz. Ya varmış bu arada, pardon. Bazen yok oluyor. Evet, neyse. Roblox'ta da erişim engeli geldi. Ama acaba nasıl olur? Roblox bak. Roblox'a giriyorum. Aa, internet bağlantısı yok. İnternete bağlıyım bu arada, bakın. Bak. Giriyorum Roblox'a. Şansayı yok. Bakıyorum. Yok arkadaş. Şimdi nasıl yapıyoruz? Ya ben ne diyeyim yani? Pardon. Hmm. Başka bir yöntem yok. V P N, V P N'le gireceksin abi yani. İlla V P N'le. Oğlum bu kaçıncı şey? Instagram kapandı. Şimdi Roblox'u mu kapatıyorsunuz? Erişim engeli koyuyorsunuz. Bak şimdi açacak. V P N'le girdiğim için açacaktır. Dediğim gibi. Neyse.